Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kürvelerimize gideceğiz. Orada belki bir iki saat dururuz, otururuz, sohbet ederiz. Eğer ki isterlerse de orada da biraz çekim yapabilirim sizler için. Eğer ki isterlerse, izin verirlerse. Bu şekilde. Şimdi tavuklarıma bu şekilde bir bakayım. Ve ondan sonra gideceğim zaten. Tavuklarım gördüğünüz üzere keyifleri yerinde. Hava da çok güzel. Evet, kürvemizin evine geldik. Çayımızı hazırladık. Ve şimdi kürvemi tanıtayım. Alpan kürvemiz.
Evet.
E, bize yakın. on dakikalık bir yol.
Evet.
Çocukları İstanbul'da. İzlerler belki. Çünkü bekliyorlar onlar da. E, gene eniştemiz de burada. Eşim zaten biliyorsunuz. Biraz sohbet edelim kürvemizden.
Evet.
Alpan kürve nasılsın, iyi misin?
İyi hamdolsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Biz de iyiyiz çok şükür. Torunlar, çocuklar hepsi iyiler mi?
İyiler.
Allah iyilikler versin.
Amin. Sizinkiler de iyidir.
Bizimkiler de iyiler, elden öpsünler.
Ben de gözlerinde öperim.
Ee, Oğuz kürvemle konuştuk dün.
Evet.
Ondan sonra dedik kürvelerimizin yanına gideceğiz dedik. Orada biraz çekim yapacağız senin için dedik.
Evet. Allah razı olsun. Çok iyi etmişsin.
He. He.
Memnun oldum geldiğine.
Sağ olun, sağ olun. Ee, dedim ki Alpan kürvemi çeken hem çocukları izler, kardeşleri, bacıları İstanbul'dalar çünkü.
Evet.
İzlemek isterler hepsi.
Evet. Gözlerini de öperim hepsinin de.
Hava da bugün çok güzeldi, güneşli.
Hava.
Birazdan dışarıları da göstereceğiz sizlere.
Evet.
Hem İstanbul'daki tanıdıklarımız hepsi görür. Buraları özlemişlerdir. Umarım hepsini beğenirsiniz çektiğimiz yerleri.
Evet.
E, demek istediğim bir şey var mı Alpan Kürve çocuklarına, bacılarına, kardeşlerine?
Büyüklerin Ellerini de öperim, küçüklerini de gözlerini de öperim. Selam söyle.
Hepsi, hepsine çok selamlar söylüyoruz.
Allah'a emanet olun.
Kendilerine iyi baksınlar. Allah'a emanet olsunlar. Evet, çayımızı içtik.
İşte.
Güzel havaydı. Dışarı çıkalım. Alpan Kürvem'le beraber dışarılarda bir gör, göstererek sizlere.
Evet.
Manzara çok güzel. Muhteşem bir manzarası var. Alpan Kürvem biraz tanısın buraları bize.
Şurada aşağıya doğru bahçemizdir. Şu tarafta Karakaya Barajı. Şimdi depremden dolayı şu evleri yeni yaptılar. Buradakileri yeni yeni yaptılar.
Karşıları. He.
Çarşıda ev yıkıldı. Köy yerine yerleşti.
Aynen.
Evet, şurası da Karakaya Barajı oluyor.
Evet.
Çok güzel bir manzara.
Şura petrol. Bak şu Karakaya Barajı'nın köprü, petrol.
He. Çok güzel maşallah maşallah, her taraf çok güzel.
Şöyle.
Şimdi aşağıları biraz çekeceğiz size.
Bak.
Evet.
Şöyle bir göstereyim önce.
Çok güzel bir manzarası var buranın zaten. Şu şekilde hepsi baraj suyu.
Bak işte şu tam deniz şu arka tarafa da e, Karakaya Barajı arkaya doğru gidiyor.
Evet.
Balıkçılar içindeler.
Evet, şurayı
Evet, çok güzel yerler, çok
Öyle.
görüyorsunuz.
güzel yerler.
Şimdi biraz da aşağıda çekelim.
Senin burası çok güzel olmuş Alpan Kürve. Vallahi çok güzel, maşallah maşallah.
Hepimiz güzel oldu. İnşallah.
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 Evet, bu senin e, arıların.
Arı. Bal arısı.
Hep arılarınız.
Hı hı.
Aynı zamanda Elif Kankivremiz yazın işte arıları var. Onlarla da uğraşıyorlar. Şu an içinde arı vardır ama hani yaz olmadığı için çok çiçek falan yok. O yüzden pek polen falan olmuyordur.
Güzel olmuş buralar. Çok güzel olmuş. Fidanlar da yeni dikince çok güzel olmuş buralar. Evet, Alpan Kürvemizle beraber heh, bize anlatsın.
Bunlar arılar. Bal arısı. Bal arısıdır. Sonbahara gıdasını verirler. İlkbaharda kendileri çıkıp çiçekte bitkilenirler. Öyle. Aa şöyle de bahçe kayısı.
Burada kayısı
Kayısı
Evet, burada
bahçeleri.
bahçesi
kayısı bahçesi.
Aynen.
aşağıya doğru kayısı bahçesi. Şura deniz.
Evet, orada baraj.
Evet.
Burada çünkü kayısıları var. Kayısılar inşallah olursa, Allah kısmet ederse olursa patik zamanı burada sergen, burası sergen yeri bir
Yaparız.
Evet, burayı
kısmı.
Hı, zaten ya, burası sergi.
sergen için bıraktılar.
Sergen yeri bu şekilde. Kayısılarını
Evet.
Kayısı yeri.
burada seriyorlar. Evet.
Biraz yukarı doğru çıkalım. Bu kayısı ağaçları kaç yaşında?
Ee, dört, dört Doldurdu, beşin içindedir.
Dördü doldurmuş.
Beş senedir.
Beşinci,
Beşin içindedir, fidedir.
Aynen.
beşinci yaşının içinde.
Fidedir ya.
Evet, küçükken ektiler.
Evet. Büyük zaman.
Büyüdüler.
Yaşlandı, diğerleri kestik, bunlar yerine koyduk.
Çok güzel olmuş.
Evet, önceden de bura bahçeydi ama ağaçlar yaşlanmıştı. Artık onları kestiler. Damla, damlama sulama değil mi?
Evet, hepsi damlama.
Damlama su.
Evet, damlama sulamayla sulanıyorlar. Bu şekilde.
Zaten herkes yazın, kışın okula gidiyorlar, şeyde, çarşıda evleri var.
Çarşıda, Malatya'da olanlar hepsi oraya gidiyor zaten.
Aha, yazın da herkes bahçesine geliyor.
Yazın oldu mu aynı.
Evet, kışın okula falan gidiyorlar. Yazın da herkes zaten köye geliyor işte.
Hı. Şuradaki ev emekli öğretmen, o emekli değil, daha çalışıyor, eşi de öğretmen, kendisi de öğretmen.
Bahçesine. Daha çalışıyor. He.
Evet.
Şurada bizim bahçıvanın şey evidir.
Evet. Hani bak bahçe işleri olsun, herhangi öbür
Şöyle.
Bahçeyle ilgileniyor.
işler olsun, aynen. Bakan bir şeyimiz var, kardeşimiz ve abimiz var.
Evet.
Onun da evi orada zaten.
Yani bahçeye bakan biri var.
Evet.
Sahipleri Elifhan Küvremiz.
Aynen.
Bakan farklı biri var. Çünkü yani artık e,
Hani belli bir yaştan sonra insan pek yapamıyor bak tek başına.
evet, belli bir yaştan sonra olmuyor. Evet.
Aynen.
E, yaşlandık, elimizde daha bir şey gelmiyor.
<laughs> Yo yo maşallah maşallah iyisin Alpan Kürem, iyisin.
Yaşlı.
<laughs> Yo yo.
Burada da çamlar ekmişler. Şöyle tekrar size göstereyim. Şurada da dediğim gibi arı yuvaları mı diyeyim. Onlar var. Şurada kivremizin evi.
Kasaları.
Burada da traktörümüz var.
Burada güzel bir üzüm asmamız var.
Çapamız var.
Çok güzel. Yıllardır burada zaten.
Evet, burada üzüm asmamız var ama şu an e, kış olduğu için.
Burada hem kasalarını koyuyor şu anda. Yazında burada patik oluyor, işçiler olur. O zaman ileriki dönemlerde inşallah kayısı olursa o şekilde burada yapılar. Burada kalıyor hem gölgelik.
Evet, burada patiklerini çıkartıyorlar.
Evet.
Şu aşağıdaki alana seriyorlar.
Evet.
Kuruduktan sonra da kaldırıyorlar.
Evet.
Yan da fotoğrafını çekti.
Bunlar da Alifhan kürvemizin elmaları. Burada var, orada var.
Evet, iki kök.
Evet. Büyük cevizleri var Alfon kürvemin.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel. Şu şekilde. Şurada da reçber yani mesela hani onların bahçesine bakan he, bir abimiz diyelim.
Bahçesine bakan biri. Evet. Onun evi.
Ona da şu ev, he, o evi yapmışlar onun için.
Evet.
Kürvelerimizin yeri çok güzel maşallah. Allah Allah nazarlarda saklasın.
Evet, şurada ahır var ama onu göstermeme gerek yok. İçinde şu an hayvan da yok zaten.
Aynen, şu anda hayvanlar yok kürvelerimin.
Evet.
Buralar şimdi de çok güzel ama yazın daha çok güzel oluyor buralar. Yeşillik, her şey çok güzel oluyor buralar her zaman. Çünkü biz de eskiden burada çok yaşadık, burada çok kalıyorduk. Eskiden evimiz buradaydı zaten, buralara yakın bir yerdeydi. Buraların e, şeyleri çok güzel yani. Çevresi, evler, ne bileyim bahçeler, yeşillik, her şey çok güzel.
Yani annemle babam e, evlendiği zamandan öncesinde de tanışıyorlar, tanışıyorlarmış kivrelerimizle.
Bir buçuk sene kaldık burada. Evet. Evet.
İşte annem evlendi evleneli böyle hep beraberiz.
Evet. Kürvelerimiz çok iyi. Allah razı olsun.
Evet.
Çocukları olsun, kardeş bacılar olsun.
Evet, onlar için zaten bu çekimi yapmak istedik.
Hepsi bizim için çok değerli insanlar onlar. Evet.
Çocuklar da hani bizi izliyor.
Aynen. Hem çocuklar izler, görür.
Göstermek istedik.
Hani İstanbul'dalar hepsi, kardeş bacılar olsun. Buradan hepsine çok selamlar söylüyoruz. Kendilerine iyi baksınlar.
Bu da bahçenin devamıdır. Yani aynı bize aittir.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Şey, çamları yeni diktik, ağaçlar da daha fidedir. Zaten ürün ya bu sene, geçen sene elli kasa vermişti, bu sene de ne kadar vereceğini Allah bilir.
Aynen.
Evet.
Allah emeğinizi boşa bırakmaz inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Çam ağaçlarımız çok güzel zaten.
Şöyle.
Ha
Yeni yeşil.
Evet, çamlar da zaten yeni dikilmiş.
şöyle bir bak Hülya.
Evet, yeni dikmişler zaten.
Çok güzel çıkıyor maşallah. Evet.
Şöyle maşallah onlar da büyür zaten.
Aynen.
Kayısı da zaten şeydi, kışta yaptı, depremde yaptı.
Evet. Evet. Yazın buralar hep yeşillik oluyor. Kayısılar olmuş oluyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Şu anda da gerçi güzel. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var.
Evet, Alpan kürvemizle beraber bahçemizi gezdik. Çok güzeldi, çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. Çünkü Alpan kürvemizin çocukları İstanbul'da, kardeş bacıları hep İstanbul'da. Orada onun için büyük bir çekim yapalım. Sen bir şey söylemek ister misin çocuklarına, bacı kardeşler?
Çocukların gözlerinde öperim, kardeşlerime de selam söylerim.
Oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun şimdilik.
Hayır.
Evet, Kürvemgil'den çıktı. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Size buraları böyle biraz göstermek istedim. Yolda da bir köpek var.
Evet, bugün kürbemizgile gittik. Oradan da işlerimizi bitirdik ve eve geldik. Evde de ineğimi hallettim. Yemini, suyunu, altını temizledim ve içeri geldim. Akşam için biraz ufak atıştırmalık hazırlayacağım. Patates kızartması ve yanında salata. Bugünlük öyle olsun. Bugün kürbelerimiz gittik. Sağ olsunlar bize çay ikram ettiler, yemek hazırladılar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Oralara müsaade verdiler. Biz oraları biraz gösterdik size. Biraz e, kürvemle beraber biraz gezdik bahçeyi. Evet, oraları size biraz çektik. Umarım beğenirsiniz. Bu arada videomu sonlandırıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese çok selamlar söylüyoruz.